Olacağımın azabını ruh... Benim bu dünyaya ne için geldiğimi anlamam lazım. Ben bu dünyaya lezzet almak için gelmedim. Allah Allah. Şimdi lezzet almak için gelmediğime delil ne? Gelen gidiyor, gençliğim gidiyor, muhabbet ettiğim her şey zevale gidiyor. E bunlar benim önümdeyken bu dünyadan lezzet alınmaz ki, mümkün değil ki. Allah Allah. Şimdi ölümü yokluk bilen bir insan düşünün. Ve bu insanın hayatının lüksünü arttıralım birlikte. Ya ben yarın bir gün yok olacağım, sevdiklerimle yok olacağız, gençliğim yok olacak. Bak adam bunların bunalımlarını yaşıyor. Buyur bir araba anahtarı daha, bir ev anahtarı daha. Derman olur mu bunlar? Olmaz, mümkün değil. Çünkü adamın ruhundaki hastalığı bedeninin lezzetini arttırarak çözmeye çalışıyorsun. Mümkün değil. Mümkün değil. Adam bakıyor etrafta gelenler gidiyor. Aynaya bakıyor, gençliğim gidiyor. Sevdiklerine bakıyor, sevdiklerim gidiyor. Bunların hamurunda yoğrulup bu dünyadan lezzet almak mümkün değil. E şimdi böyle bir insanın maddi rahatını, maddi konforunu arttırsak çözüm olur mu? Çözüm olmaz. Neden? Çünkü adamın ruhunda bir hastalık var. Sen o adamın bedenine lezzet vererek ruhunun hastalığını çözmeye çalışıyorsun. Mümkün değil. Şimdi bak çok iyi dinleyin. Biz bu dünyaya lezzet için gelmedik. Üstad Hazretleri diyor ki, ölüm ve idam intizarında bulunan bir adama idam sehpasının tezyin ve süslendirilmesi zevk ve lezzet verebilir mi diyor. Bak şimdi adam böyle oturuyor. Tam bu masadayım. Sofra kuruldu mu önüme? Kuruldu. Ne varsa aklınıza gelen hepsi burada. Tam şu kameranın olduğu yerde de ne var? İdam sehpası ve idam ipi var. Şimdi bu adam böyle bir sahneden lezzet alabilir mi? Alabilir mi? Mümkün değil. Neden alamayacağını konuşalım mı? Konuşalım. Benim cesedim anlık lezzetleri alabilir. Mesela şu an şunun içinde çay var. Cesedim bundan lezzet alabilir mi? Alamaz. Alması için anlık lezzet olması lazım. Yani bir yudum aldım ağzıma geldi mi? Benim cesedim anlık lezzet alabilir. Onun için de temas etme şartı vardır. Cesedim anlık lezzet alır ama benim ruhum sonranın da lezzetini alır. Bak şimdi. Yani ruhun zamanı geniş, cesedin zamanı nasıl? Dar. Bak şimdi. Ben şu an sofrada şu anlık lezzetleri ağzıma değdirsem bile biraz sonra idam olacağımın azabını ruh duyuyor ya, bütün sofranın lezzetini rezil ediyor. Olayı anladınız mı? Ceset bu dünyadan istediği anlık lezzetleri alsın. Ruh sonrasında o idam sehpasını gördüğü müddetçe sofradaki bütün çikolataları, bütün tantunileri, bütün künefeleri, bütün evleri, bütün arabaları, bütün yarın tekrar dünyaya gelecek çocuklarının lezzetini rezil ediyor. Allah Allah. Demek bizim lezzet almak için anı güzelleştirmemiz yeterli değil. Geçmişi ve geleceği, yani ruhun içini güzelleştirmek zorundasın. Bak çok enteresan. Allah Allah. Şimdi mesela bazen siz de şahit oluyorsunuzdur. Akvaryumda bir balık. Akvaryuma koyuyorsun, böyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor. Buna anlık lezzet denir. Çünkü balık böyle giderken geldiğini unutuyor. E böyle döndüğünde de tekrar döndüğünü unutuyor. İşte anlık lezzet diye buna deniyor. Bir balık daracık akvaryumun içerisinde o anlık lezzetleri alabilirken senin gibi Balıktan çok daha fazla sermaye, akıl, duygular, balıktan çok daha fazla cihazat verilmiş bir insan balık kadar lezzet alamıyor şu dünyadan. Bu neye delil? Balık küçücük akvaryumda isyan etmiyor. Canım sıkıldı, psikolojim bozuldu demiyor. Ben o balıktan çok daha kuvvetli sermayelere sahibim. Bir balık kadar, bir serçe kadar, bir tavşan, bir ceylan kadar lezzet alamıyorsam bu neye delildir? Ben bu dünyaya lezzet için gelmediğime delildir. Bak balıktan fazla sermayem var ama balığın çok altında lezzetim var. Çünkü geçmiş ve geleceğin endişeleri anlık lezzetimi benim berbat ediyor. Sofrayı dağıtıyor, yıkıyor, mahvediyor. Bak şimdi çok enteresan bir olay ya. Şimdi sermaye çok fazla. Bunu anlamamız lazım. Bir gün bir tane baba bir çocuğunun cebine elli kuruş koysa, çocuk da yolda giderken ne alacağını unutsa, elini cebine atıp cebindeki parayla ne alacağını hatırlayabilir değil mi? elli kuruşa ne gelir? Ya ekmek gelir, ya ciklet gelir, ya maydanoz gelir, öyle mi? Şimdi öbür bir çocuk da yola çıksa, ne alacağını unutsa, elini cebinden bir çıkarsa elli milyon para var. Bu çocuk ekmek almaya gönderilmiş olabilir mi? Mümkün değil. Bak balığın cebinde elli kuruş var. Ne için verilmiş? Ye, iç, uyu vesaire gibi lezzetler için. Bir insana az önce çocuğa konulan elli milyon değerinde sermaye, servet verilmiş. Akıl var, duygular var, düşünce var. Benim bu hayata gelişimin amacı sadece bir hayvan gibi lezzet almak, anlık lezzetleri almak olsaydı Allah'ın bu kadar masraf yapmasına gerek yoktu. Beni bir hayvan gibi yaratırdı, iş biterdi. Ama bana çok daha yüksek sermaye verilmiş ama bir hayvanın alabileceği lezzetin çok altında lezzet verilmiş. Demek ki ben bu dünyaya lezzet için gelmedim. Bak nasıl tahammül ettiriyor insanı değil mi? Allah Allah. Şimdi askerde iki kişi düşünün. Birisi er, öteki de yüzbaşı. İkisine de kömür attıralım mı? Depoya kömür atsın ikisi de, olur mu? Olmaz ya. Kömür atmak için yüzbaşı yapılır mı birisi? Yapılmaz değil mi? Ona yüzbaşı rütbesi konduysa demek ki başka bir vazifesi var. Tekrar hatırlatayım. Benim vazifem kömür atmak. Yani sadece bir hayvan gibi yedim, içtim, gezdim, eğlendim meselesi olsaydı bana bu insanlık rütbesini takmaya gerek yoktu. Ama hayvan hayvan olarak kalıp bana akıl, fikir, duygularla böyle ulvi bir rütbe takıldığına göre benim vazifem kömür atmak değil. Yani yedim, içtim, gezdim, dünyadan lezzet aldım vazifesi değil. Demek ki ben bu dünyaya lezzet almak için gelmedim. O eşantiyon. Ne kadar enteresan değil mi? Şimdi insanlar asıl hayatlarını eşantiyonun üstüne koyuyor. Halbuki sen Allah'ı tanıma yolculuğuna çıktığında dünyadaki lezzetleri Allah sana eşantiyon olarak zaten veriyor. Sen asıl sermayeyi çöpe attın, Eşantiyonların peşinde koşmaya başladım. Ne kadar bahtsızlık olmaz mı bu ya? Benim asıl amacım bu dünyada rahat ve huzur almak oluyor. Allah Allah, çok enteresan ya. Çok enteresan yani. O zaman tekrar anlamamız lazım. Biz bu dünyaya lezzet almak için gelmedik. Biz bu dünyaya imtihana geldik. Şimdi bak, imtihanda lezzet alayım diye beklenilmez. Bir talebe üç saatlik bir üniversite imtihanına girse, sonra da dese ki ya şu üç saattir bir mangal yakıp şöyle neşemizi bulamadık dese, gülerler ona ya. Arkadaş, imtihan nefes alma yeri değildir. İmtihandan sonra rahat edebilmek için imtihanda rahat feda edilir. Bak böyle der değil mi?